Ben.
Sen salak mısın? Sen salak mısın?
No.
Daha demin salak diyordun ama önceki videoda. He, sensin bak. Anza gül zaten gezdik.
Yes.
Aynen. Ho ho ho.
No.
No ne lan?
No.
No ne demek? Hı ne demek? Hı ne demek? Ho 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 ne demek? Delendireceğim, delendireceğim.
Yeah.
Gel lan, gel lan, gel lan.
Ben.
Sen Müslüman mısın? Alo. Sana diyor. Sana diyor.
No.
Sen ağzını bunu gel lan. Gel lan. Gel lan. Ne oldu? Ha, ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Hı? Al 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 al. Pum pum pum. Allah. Pum. Al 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 al. Al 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 al. Aa! İçinden geçtim. <laughs> Daha döveyim mi?
Ben.
Daha döveyim mi?
Yes. Ben.
Daha fazla döveyim mi?
No.
Neden? Daha fazla döveyim mi?
No.
Daha fazla döveyim mi? Daha fazla döveyim mi? Daha fazla döveyim mi seni? Daha fazla geberteyim mi seni? Hı, ne demek?
Ben.
Senin ağzını burnunu. Niye kapatıyorsun lan yüzüme?
Yes.
Niye kapatıyorsun?
No.
Neden?
Yes.
Beni mi sevmiyorsun yoksa? Beni mi sevmiyorsun yoksa? Ha ne demek lan?
<laughs>
Hayvan. Psst, lan. Bak bak.
Ne ne ne.
Ne oldu?